Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hediyelerin videosu çekeceğim. Hemen başlayalım. Videodayım. Verebilirsiniz. İki tane mesaj geldi. Daha demin bakmadım. İlk oyunda M S P iki yazınca çıkıyor. Tamam, bunları cevapladık. Şimdi hediyelere geçelim. Yaparım onu da bir gün yani. Tamam, hemen hediyelere başlayalım. İlk öncelikle Hira vermiş. Hemen açalım. Teşekkür ederim Hira. Çok teşekkür ediyorum Hira. Çok kasıyor. Teşekkür ederim Hira. Yok. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Hira.
Brutally on iki diye biri vermiş. Çok teşekkür ediyorum veren vermeyen de. Yani her şey, herkese teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bu hediye. Bu da çok güzel Hiracığım. Bu benim hesabım. Kendime hediye yolladım. Tamam. Teşekkür ederim tekrardan. Brutally on iki. Bazılarının adını okuyamıyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Zamanla o da olur. Çok sağ ol. Hala hediye veriyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Damla çok teşekkür ederim. Damla'dan da hediye gelmiş. Teşekkür ederim Damla. Bu benim hesabım. <sighs> Çok teşekkür ederim. Kendime teşekkür ediyorum. En son yirmi dokuz hediye verdi. Ama videodan sonra gönderenlerden sonra kaç hediye oldu bilmiyorum. Verebilirsiniz.
Tamam. Bunu ben yaptım. Yan hesabımda. Kübra Polat elli sekiz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Saç çok güzel. Arkadaşlar istek atmayın, kabul edemiyorum çünkü V I P olmadığım, olamadığım, yani bugün olurum belki, olmadığım için kabul edemiyorum. üç yüz yirmi arkadaşım olabilir. üç yüz on dokuz arkadaşım var. Listemizi yapıyorum. Bazen siliyorum, öyle oluyor. Kabul ediyorum, istek atıyorlar falan. Öyle arkadaşlar. O yüzden istek atmayın, kabul edemiyorum. V I P olunca kabul ederim. Elçin Sangu üç yüz kırk dokuz, çok teşekkür ediyorum. Takım yollamış sanırım. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Ama ben hepsi V I P'siz e, halimden de memnunum. Çünkü arkadaşlar destek olanlarım var yani. Destek oluyorlar. Yani yani fark etmiyor. İkisinde de aynı. Filiz yollamış. Çok teşekkür ederim Filiz. Çok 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 teşekkür ederim Filiz. Teşekkürler. Hira yollamış. Çok teşekkür <laughs> ederim Hira. Hey, hey girl on bir Hey girl yollamış işte. Adları pek okuyamıyorum. Ee, Hira yollamış.
Şimdi de e,